Farklı düşüncelere verdikleri tepkilerle ön plana çıkan gençler, anlaşmazlıklar karşısında çözüm üretmekten ziyade taraf olup kıyasıya saldırmayı daha çok tercih etti.
Üçüncü köprüyü yapmasın diyor. İyi ama yani siyasal iktidar dediğin şey kalkınmacı üstelik yani. AK Parti tipik bir kalkınmacı parti. Üçüncü köprüyü yapar. Bunun yerine bir makuliyet önerim var mı? Yani üçüncü köprüde kesilen ağaçların şu şekilde telafisi. Hayır diyor. Üçüncü köprü yapılmamalı. Ama AK Parti bunu anlamaz ki. Hani ben siyasal iktidar olsam bunu anlamam. Yani İsmail Kılıçarslan olarak anlarım. Hani ya köprü yapılmasın, ağaç kesilmesin, gayet romantik. Ama hani bir siyasal iktidardan bunu anlamasını bekleyemezsiniz ki. Hani demiryolu yapılmasın diye Polatlı'da orman kesmeyelim demişler midir mesela Mustafa Kemal Atatürk? Ya Polatlı'da orman kesilmemiş mi? Ya da ne bileyim Eskişehir'den geçerken hiç mi orman katliamı olmamış?